Yani biz resmin tamamını göremediğimiz için, büyük resmi göremediğimiz için bazen parçaya bakarak hüküm vermeye kalkabiliyoruz ve o an içinde bulunduğumuz şartlarda o şey bize zahiren kötü geliyor ve kötü geldiği için de bu niye bizim başımıza geldi diyebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama mesela mesela e, bildiğimiz gibi Peygamberimiz daha annesinin karnındayken babası vefat ediyor. Babasını hiç görmüyor Peygamberimiz.
Evet.
Hatta e, beş altı yaşlarına geldiği zaman annesi de vefat ediyor. Yani beş altı yaşında bir e, çocuk düşünün.
Hem anne yok, hem baba yok.
Anne ve baba yok. Öksüz ve yetim. Önce dedesinin himayesinde kalıyor.
Hı hı.
Ama birkaç yıl içerisinde dedesi de vefat ediyor. Sonra amcasının himayesinde.
Evet.
Şimdi bir çocuk için düşündüğümüzde, yani her ne kadar tarih kaynaklar bize dedesinin de amcasının da peygamberimize anne ve baba yokluğunu hissettirmemek için elinden gelen her şeyi yaptıklarını ifade etse de ki mutlaka öyledir.
Hı hı.
Ama
Annenin babanın yerini hiçbir şey tutamıyor.
anne ve baba yoksunluğuyla büyümüş bir peygamberden bahsediyoruz. Yani daha hayata başlarken aslında bu anlamda e, bir nevi acılarla, e, yokluklarla, e, anne ve baba mahrumiyetiyle hayata başlıyorsunuz. Hani normalde ne düşünür insanlar? Ya annesiz babasız olan birisi böyle savrulur, e, kötü bir takım şeylere yönelir.
Yönelir.
Çünkü sahipsiz kalır gibi düşünebilir ki böyle örnekler de vardır ama şimdi öksüz ve yetim olarak büyümesine rağmen Peygamberimiz peygamberliği öncesinde de yaşadığı toplum içerisinde sevilen, güvenilen, gençliğinde, delikanlılığında e, ticaretle uğraşan ve bu ticareti çok güvenilir ve dürüst bir şekilde yapan, insanların değerli eşyalarını kendisine emanet ettikleri ve gözlerinin hiç arkada kalmadığı e, bir insan olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet.
Öte taraftan e, yine tarih kaynaklarda Peygamberimizin dedesinin Hazreti İbrahim'den gelen e, tevhid inancı üzerinde olduğu, yani o dönemde sayıları az olsa da Hanifler ya da Muvahhidler diye, yani Allah'ı birleyen, e, inanan, tevhid ehli insanlar olarak anılan bir grup içerisinde olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber aynı zamanda e, Erdemliler Teşkilatı veya Erdemliler Hareketi diyebileceğimiz iyi ve erdemli insanlar olmayı yemin etmiş bir grubun üyesi olduğunu görüyoruz Peygamberimizin. Bakın peygamberliğinden önce ki hayatında. Yani annesiz babasız büyümüş ama savrulmamış.
Evet, erdemli bir insan olarak hayat.
Erdemli ve iyi bir insan olmayı yemin etmiş bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Toplum içerisinde sevilen, saygı gören, hatta dedesinin onu e, toplumdaki bir takım önemli konuların konuşulduğu, görüşlerin alındığı toplantılara götürdüğü bilinen, e, bu anlamda örnek bir insan.
Hı hı.
Ve Mekkeliler kendisine el emin e, sıfatını veriyorlar. Güvenilir kişi sıfatını veriyorlar.
Güvenilir
Şimdi bu altyapıyı niye yapıyorum? Ne oldu da sonradan bu kadar sevdikleri, güvendikleri, eşyalarını emanet ettikleri, hatta belki zaman zaman yakınlarını dahi emanet etmekten tereddüt etmeyecekleri e, Peygamberimiz ne oldu da kendisine peygamberlik geldikten sonra toplum içerisinde bu kadar kınanan, bu kadar e, hakkında karalamalar yapılan, iftiralar atılan birisi olarak algılandı?
haline geldi.
Olan şuydu aslında, peygamberimize değişen bir şey yoktu.
Evet.
O peygamberliği öncesinde de erdemli bir insandı. Asla e, Allah ortak koşmamıştı. Asla putlara tapmamıştı.
Hı hı.
Bunu da yine Kur'an'a dayanarak söyleyebiliriz. Mesela Kafirun Suresinin dört ve beşinci ayetleri dikkat ederseniz bize diyor ki zaten peygamberimizin dilinden ben sizin tapmış olduklarınıza tapmıyordum. Siz de benim taptığıma tapmıyordunuz. Yani buradan hareketle şunu görüyoruz ki Peygamberimiz peygamberliğinden önce de Mekkeli müşriklerin
Taptıklarına tapmıyor.
taptıklarına tapmıyordu. Onlar da peygamberimizin Allah'ı tek ilah bilen, o Hazreti İbrahim'den gelen tevhid inancı üzerinde değillerdi.
Hı hı.
Ve e, hiçbir dönemde peygamberimizin peygamberliği öncesinde de e, azgınlık eden bir insan olmadığını görüyoruz. Nereden hareketle? Necm suresi mesela ikinci ayetinde diyor ki arkadaşınız sapmamış ve azgınlaşmamıştır. Bakın sapmamış ve azgınlaşmamıştır. Yani peygamberliği öncesinde as- asla bir azgınlık durumu söz konusu değildir.
Hı hı. Değil.
Yani aslında ayetler o Mekkelilere şunu hatırlatıyor. Ya siz biliyorsunuz zaten.
Tanıyorsunuz. Sizin içinizdeydi.
Bu sizin bildiğiniz, sizin içinizden güvendiğiniz, sözünün arkasında duran sadık bir insan. Neyi söylüyor? Yani bu insanın beraberinde getirdiği şeylere itimat edin, güvenin. Bakın mesela dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette Peygamberimize şöyle bir itiraz yöneltmiyorlar. Ne oldu, sen de bizim taptıklarımıza tapıyordun. Hani niye şimdi bizim taptıklarımıza tapmaktan vazgeçtin demiyorlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü görüyorlar, biliyorlar ona tapmadığını. Ya da atalarının dinini reddediyorsun demiyorlar. Atalarımızı üzerinde bulduğumuz yoldan bizi alıkoymaya çalışıyorsun diyorlar peygamberimize. Yani onlar da olayın farkındalar. Dolayısıyla şimdi peygamberimizin hem insani özellikleri, erdemli bir insan olması, ahlaklı bir insan olması, ticaretinde dürüst olması, iyiliği yaymaya çalışan insanlar arasında yer alması, bunu bildikleri için şimdi peygamberimizin şahsıyla ilgili bir dertleri olması mümkün değil.
Hı hı.
Ama onların asıl derdi peygamberimizin beraberinde getirmiş olduğu Allah'ın ayetleriydi.
Evet.
Çünkü o ayetler onlara yaşadıkları hayatın çarpıklığını, bozukluğunu, yozlaşmışlığını hatırlatıyordu. Peki ne yaptılar? Allah'ın ayetleri karşısında aciz kaldıkları için, Allah'ın ayetlerine verecek cevapları olmadığı için, felsefede de mantık hatalarından bir tanesidir.
Hı hı.
Kişi karalama mantık hatası dediğimiz şey. Bu sefer tuttular, daha önceki bütün nebi ve resullere yapılan şeyi peygamberimize de yapmaya çalıştılar. Onu karalamaya çalıştılar.
Evet.
Ona bir takım iftiralar atmaya çalıştılar. Ve onu itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Ne için? Onu susturabilmek için.